Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Ee, her gün olduğu gibi, gibi bugün de size halka arzların tavan listesini göstereceğiz. Ne kadar satılmışı göstereceğiz. halka arz gündem nokta com adresimizden en sağ üst köşede istediğiniz zaman gidip bakabilirsiniz. Oraya gün gün atıyoruz. Evet, tıklayalım. Şimdi Dofer ve Mekag on yedi Ekim kapanış bilgileri. Şöyle bakalım şuradan birazcık yakınlaştıralım. Dofer'de bugün on yedi Ekim yirmi yetmiş, yirmi iki lira para kazandırdı. on üç milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen altı lot kapan, kapanış lotu vardı. Bugün satılan toplam lot otuz bin iki yüz otuz üç, yüzde sıfır nokta on yedi satıldı. Toplam lotların yetmiş bin üç yüz kırk üçü ve satıldı ve yüzde sıfır nokta kırk biri satılmış oldu. Gayet güzel gidiyor. Herhangi bir problem yok. E, tavan listesi hızlı bir şekilde e, sürüyor. on üç milyon altı yüzden on üç milyon sekiz yüz yetmiş yediye şu anda bugünün kapanış fiyatıyla devam etti. Peki Mekag, Mekag'da da bugün dördüncü tavan günü altmış dokuz lira para kazandırdı. E, otuz altı elli dokuz ile kapattı. Yarınki fiyatı kırk yirmi dört. Bu arada şeyde Dofer'de otuz dört lira kazandıracak yarın. on günde yüz altmış üç lira kazandıracak. Mekag'da on günde iki yüz otuz sekiz lira kazandıracak. Yarın doksan bir lira. Bugün altmış dokuz lira kazandırdı. yirmi üç milyon iki yüz yetmiş bir bin beş yüz altmış sekiz lot ile kapattı. Satılan toplam lotlarda elli üç bin dört yüz yetmiş dokuz bugün satıldı. yüzde sıfır otuz biri. Toplamda da yüz altmış altı bin sekiz yüz on iki lot satıldı. on altı milyon dokuz yüz bin lotu var. yüzde sıfır nokta doksan sekiz, yüzde bire yakını satılmış oldu dördüncü günde. Bunda da şöyle tavan listesi, tavan e, kapanış lot sayısına baktığımızda istikrarlı bir şekilde azalmaya devam ediyor. Bakalım ne kadar gidecek? on tavanı görecek mi? E, bunu hep beraber bu şekilde izleyerek göreceğiz arkadaşlar. Evet, diğer halka arzlarımız burada lotların ne kadarı satıldı da M H R S ve B O L S biliyorsunuz. E, bunlar da başlayacağı günleri açıklarız. M H R S iki yüz yedi milyon lotu var. Bors, e, borsada elli bir milyon yedi yüz bin lotu var. M R S on, M R G'ye on gün tavan yapmasında dört yüz elli lira kazandıracak. Bor'da da dört yüz iki lira para kazandıracak. Evet, hepsi tavan yaparsa on gün içerisinde yaklaşık olarak sekiz yüz, dokuz yüz, bin iki yüz, bin üç yüz lira civarında bir para kazandıracak. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.